Tutunma oldukça başarılı. Belli ki doğuştan yüklenmiş bir özellik. Bu videoyla bunu da öğrendik. Tavşanlar yüzebiliyormuş ve yüzerken kulakları yüzme moduna geçiyormuş. Görüntü kaydedilmiş, ortaya bu sevimli haller çıkmış. Bazı yemeklerin tadı mırıldanarak yiyerek çıkar. Bunu da en iyi belli ki kediler yapar. Bazı kurtuluşlar mucizenin ta kendisidir. İşte görüntüleri olmasa kimseyi inandıramayacağınız o mucize anlar. Birlikten kuvvet doğar. Belki tek başına yapamayacaksın ama arkadaşınla işin üstesinden gelebiliyorsun. Tabii arkadaş seçimi önemli.
Dante do it shit like.
Elastik vücutlu insanlar vardır. İstediği her hareketi rahatça yapabilir. Tabii bunu abartıp kemikleri yokmuş gibi davrananlar da vardır. İşte onlardan biri. Bilardo topları, masa, ıstaka, bilardocu ve kedi. Sonuçta ancak böyle olabilirdi. Belki de hayatınızda sadece bir kez görebileceğiniz bir video. Hiç görmeyebilirdiniz de. Neyse ki biz varız. İşte kamyonun kasasından atlayıp elektrik tellerine takılan bir keçi ve videosu.